Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Şimdi arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için kanala abone olun, bildirimler açın, videoyu beğenin ve paylaşın arkadaşlar. Bugün yepyeni bir siteyle beraberiz. SUELDİTO sitesi arkadaşlar. Buradan dolar kazanıyorsunuz arkadaşlar. Buradan malikane alıyorsunuz. Malikane size coins kazandırıyor. Coinsleri dolara çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. İster yatırımlı, isterse yatırımsız kazanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın burada da ödeme kanıtları mevcut. Evet. Bakın arkadaşlar, ödeme alanları görüyorsunuz. Evet, siteyi Türkçe kullanmak için onu da göstereceğim. Burada üye sayısı burada 49 gün boyunca açıkmış. Burada da ödeme tutarları yazıyor arkadaşlar. Hemen şöyle Türkçe çevirelim. Evet, çevire tıklıyoruz. <clears throat> Evet. Evet. Şimdi burada da ödeme alanları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Kayıt olmak. Buradan kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Kullanıcı adı, e-posta, parola, parolanın aynısı. Şartları okudum ve koşulları kabul ediyorum. Tik koyuyorsunuz. Ben robot değilim ve kayıt olmaya basıyorsunuz. Kayıt olduktan sonra giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet. Şöyle çekelim. Ben robot değilim. Ve giriş yapıyoruz. Evet. Size ilk başlarda 500 coins veriyor arkadaşlar. Evet. Burada benim bilgilerim var. Coins'im var. Bir tane evim var. Bir tane de referansım var. Bakın. Şuradan Türkçe'ye çevirelim. Evet. Dakikasına 0.04 madeni para kazanıyormuşsun. Günde de 57.6 madeni para kazanıyormuşsun arkadaşlar. Şimdi siz yeni yeni kayıt oldunuz. Geldiniz. Emlak odasına tıkladınız. Siz şu evden bir tane alabiliyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Coins kazandıkça 432 coins upgrade yapabiliyorsunuz. Yani evinizin levelini arttırabiliyorsunuz. Mesela bunu aldım. Ben aldığımda birinci levelde. Şöyle göstereyim. Dördüncü levele kadar çıkardım. Şimdi şöyle hemen Türkçe çevireyim.
Evet. Bakın birinci levelde bu kadar kazanıyordum. İkinci levelde bu kadar kazanıyorum. Üçüncü levelde bu kadar kazanıyorum. Dördüncü levelde bu kadar kazanıyorum. Ve biraz daha para biriktirip beşinci seviyede bu kadar kazanmayı planlıyorum. Bakın burada da diğer evler var. Tabi aşağı doğru indikçe evin fiyatı artıyor ve kazancı da artıyor. Bakın. Şimdi mülkiyet bilgisine tıkladık. Bakın dakikada, bakın bunun dakikada kazandığı parayı görüyorsunuz. Bunun dakikada kazandırdığı parayı görüyorsunuz. Yani böyle aşağı indikçe kazançları artıyor. Kazançları arttıkça fiyatlar da artıyor arkadaşlar. Evet. Buradan coins ödeyerek evinizin levelini arttırabiliyorsunuz. Ben arttırdım. 4. levele kadar geldim arkadaşlar. Şimdi evet. Geldiniz, kayıt oldunuz ve evinizi aldınız. Burada jeton satın al var. Buradan jeton satın alabilirsiniz. Ben almayı tavsiye etmiyorum. Siz de almadan oynayın. Burada şu arkadaşlar bakın şu. Şöyle göstereyim. Bedava coins kazanabileceğiniz yer var. Evet. Burada anketler var. Anketleri çözerek bedava coins kazanabilirsiniz. Ama ben çözmüyorum. O ayrı bir dava. Tavsiye de etmem. Neyse. Siz bilirsiniz arkadaşlar. Evet. Evet. Şurada günlük bonus var. Bunu gelip günlük bonusunuzu alın arkadaşlar. Evet, ben günlük bonusumu aldım. Evet. 24 saatte bir alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani günlük. Evet. Şuraya tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın şura. Evet. Şuraya tıkladık. Burada da sitenin çalışma, yani siteyle ilgili bilgileri buradan öğrenebilirsiniz. Burada şuraya tıkladık. Burada referans linkinizin bulunduğu ve referanslarınızdan kazanç sağladığınızla ilgili, ne kadar kazanç sağladığınızla ilgili bilgiler bulunmaktadır. Tamam. Şimdi evet. Yardım bölümü var. Şura.
Evet. Yardım bölümü var. Burada da şuraya arkadaşlar. Şuraya bakın, şuraya gösteriyorum. Şuraya tıklayalım. Burada da jetonlarınızı paraya çevirdiğiniz bölüm. Şöyle şuraya tıklıyoruz. Bu kadar coinse bu kadar dolar ediyormuş arkadaşlar. Tamam mı? Cent ya da dolar arkadaşlar. İster Payeer'le isterse FaucetPay'la ödemenizi alabilirsiniz. Tamam, Payeer dedik. Tabi arkadaşlar bizim o kadar jetonumuz yok. <clears throat> Evet. Şöyle Türkçe'ye çevirelim. Evet. Arkadaşlar yanlışlıkla para mı çektim ben? Evet arkadaşlar, yanlışlıkla para çektim ben. Şimdi buradan hemen Payeer'imize girelim. Yanlışlıkla para çektim. Bakalım ödeme yapmış mı? Payeer. Yanlışlıkla para çektim ya. Go next. Evet. Şimdi e-post Payeer'imize girdik arkadaşlar. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, Payeer'imize girdik. Yanlışlıkla ödeme aldım ya. Hiç aklımda yoktu. Evet. Evet arkadaşlar, hesabımıza para gelmiş. 0.06 dolar. Bakın hemen şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. 1 dolar gelmiş. Evet. Bakın ödemesini yapıyor arkadaşlar. Yanlışlıkla hiç beklemeden yanlışlıkla ödeme aldım arkadaşlar. Tamam. Bakın kanıt. Şimdi bir daha şöyle geri çekelim. Şöyle ana sayfaya gidelim. Yanlışlıkla para çektim ya. Bakın 0.6 dolar. 0.06 dolarımız var. Şimdi bir daha para çekelim. Evet. Şöyle gelip bir tane daha çekelim arkadaşlar. Payeer diyoruz. Withdraw diyoruz. Evet.
Evet arkadaşlar. Maalesef çekemiyoruz. Orada yazıyı okursunuz arkadaşlar videoyu durdurarak. Yani şöyle bir daha göstereyim ya. Challenge. Evet. Payeer. Böyle paranızı çekebiliyorsunuz. Evet. Şöyle diyor. Evet, şöyle çevirelim. Görünüşe göre madeni paranız veya en azından bir kısmı bir depozitodan veya tavsiyelerden elde edilen kazançlardan geliyor. Dediğinden bir şey anlamadım ama neyse. Yalnızca mülklerden ürettiği madeni paraları ve görevlerden kazanılan madeni paraları çekebilirsiniz. Madeni paraların geri kalan kısmınca mülk satın almak için kullanılabilir. Evet. Altın okuyamadım ya. Dur bir dakika. Evet. Şöyle çevir. Çekilebilecek jetonlarınız 124.80 coins arkadaşlar. Evet. Tamam dedik. Evet, buradan da para çekebiliyorsunuz. Evet. Para çekme yeri. Evet. Sentik ayarlar kısmından da geldik. Buradan ilk önce e-mailinizi onaylamanız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen e-mailimi açayım. Evet arkadaşlar, e-mailinizi onaylamanız gerekiyor ilk önce. Bakın bu kodu kopyalayıp şöyle siteye basıyorsunuz. Buradaki linke o kodu kopyalayıp ayarlar kısmından şöyle ayarlara gelip buraya yapıştırmanız lazım. Tabii ben kodu yapıştırıp ve doğrulamasını yaptım arkadaşlar. Öbür videoyu da sildim maalesef. Evet. Payeer'inizi ben Payeer'i onayladım ve ödememi aldım arkadaşlar. Siz Perfect Money'i ve FaucetPay UST cüzdanınızda onaylayabilirsiniz. Yani ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ödememizi de aldık. Şimdi hemen buradan Payeer'e gidelim. Payeer nerede? Evet, Payeer'imize geldik. Ödememizi aldık arkadaşlar. Evet. Şöyle göstereyim. Yanlışlıkla ödeme aldım arkadaşlar ha. Onu da söyleyeyim. Evet. Bakın.
25 Aralık 2021 saat 16.06. Saat görüyorsunuz arkadaşlar. 16 6 yani 6 7 8 9. 3 dakika önce çektim. İnanmıyor musunuz? Alın size kanıt. 25 Aralık alın. Evet, 25 Aralık bu. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Diğer videoyu hala şurada saklıyorum arkadaşlar. Şurada saklıyorum. Tabi evet. Şurada. Duruyor mu bir bakalım bakalım. Evet. Diğer video da duruyor arkadaşlar. Daha önce çektiğim ama yayınlamadığım bir video. İsterseniz de onu yayınlayabilirim. Öbür videoyu sildim arkadaşlar. Bu şöyle çıkalım. Şöyle. Nerede bu? Evet, şu. Bu sitenin bir tane daha çektim arkadaşlar bu videonun aynısını. Ama onu sildim maalesef. Neyse arkadaşlar. Ödememizi aldık. Şöyle hemen çıkış yapalım. Şuradan hemen çıkış yapalım arkadaşlar. Size de şöyle kanıtlara göstereyim. Bir kanıt daha göstereyim. Evet. Şöyle göstereyim. Evet. Bakın Robinho ödemesini aldı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bakın buradan da gösteriyorum. Benim bu siteyle bir ortaklığım yok. Ben bu siteyi tanımıyorum. Daha yeni gösterdim. Arkadaşlar bu siteyle şu site aynı. Hemen hemen aynı. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Aynı sitenin aynı yapıları hemen hemen aynı arkadaşlar. Tamam mı? Bu siteyle anlamayanlar varsa bu siteyi de inceleyebilir. Bakın bu siteyle hemen hemen aynı. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.